Çağatay Ulusoy hayranları bu sefer.
Hı hı.
Çok uzun süredir birlikte olduğu Duygu Sarışın'a hakaretler yağdırmaya başladı.
Neden?
Sosyal medya üzerinden yakıştırmıyorlarmış. Yani bu konuyla alakalı bir düzenleme yapmış arkadaşlarımız. İzleyelim. Kim yakıştırıyor, kim yakıştırmıyor? Hakları var mı? Konuşalım.
Çağatay Ulusoy'un kız arkadaşı Duygu Sarışın'a Çağatay'ın hayranlarından sanal zorbalık. Duygu Sarışın'ın paylaştığı fotoğrafın altına yapılan yorumlarda saldırının, hakaretin bini bir para. Çağatay Ulusoy'un hayranlarından Duygu Sarışın'a duygusuz yorumlar. Yakışıklı oyuncu Çağatay Ulusoy 2 senedir kız arkadaşı Duygu Sarışın'la olan aşkını gözlerden uzakta doya doya yaşıyor. Koronavirüs sebebiyle karantinaya giren çift bu günleri aynı evde beraber geçiriyor. Çağatay bu günleri senaryo ve besteler yazıp geçirirken Duygu Hanım da bu günleri sağlıklı yemekler hazırlayarak dolduruyor. Ancak Duygu Sarışın'ın paylaştığı bir fotoğrafın altına yazılan yorumlar çok konuşulacak, çok tartışılacak. Kendi fotoğrafını koyduğu paylaşımın altına Çağatay Ulusoy'un hayranlarının yazdığı kıskançlık ve haset dolu yorumlar görenleri şok ediyor. Duygu Sarışın'ın silmediği ve sessiz kalmayı tercih ettiği yorumlarda genç oyuncunun fiziksel özelliklerinden kariyerine her şeye saldırılıyor. Söylemezsem Olmaz ailesi olarak bir kadına yapılan bu denli psikolojik şiddeti ve sanal zorbalığı kabul etmiyor ve kınıyoruz.
Birazdan tüm gerçeklerin konuşulacağı açıklamalar olacak. Şimdi Çağatay Ulusoy'un başına gelen, daha doğrusu Duygu Sarışın'ın başına gelen yine biraz önce yaptığımız gibi. Şimdi fanları bir türlü ne Gupse ile Barış'ı
Ya.
ne de Duygu ile Çağatay'ı yakıştırıyor.
Bir de şey, Pınar Altuğ'yla da eşini yıllardır bu kadar evliler, bu kadar mutlular, çolukları çocukları var.
Yağmur. Yani artık onlar, evet yani yıllardır. Yıllardır.
Yani çok çocuklar bakın çok kötü bir şey bu. Neden biliyor musunuz? Hepiniz sizin de yarın etrafınız sizin de sevmediğiniz, yani sizi de yakıştıramadığı birisinde siz olabilirsiniz. Yani siz beğenirsiniz de anneniz beğenmez, etrafınız beğenmez. Şimdi onlar da size yapsalar, sizi rezil etseler çocuğa karşı falan. Yani çok kötü bir vaziyet değil mi? Neden yapıyorsunuz anlamıyorum. Yani çocuğa yakıştırma. Bazı insanlar tip olarak, <laughs> fizik olarak yakıştırmıyorlar. İşte Gupse'yle şey gibi.
Barış Arduç.
Barış'la o beraber oynadığı dizi oyuncusuyla yakıştırıyorlar.
Elçin Sangu. Ama o nişanlı, yıllardır o kız nişanlı zaten.
Elçin'le. Tamam ama kabul etmediler. Biz yıllardır Emrah'la dizi çektiğimizde de bizi de hep öyle zannediyorlardı. Düşünemiyor ve yakıştırdıkları için başkasını da kabul etmiyorlardı yani.
Çok yakışıyorlardı Kiralık aşkta çok çok yakışıyorlar.
Tip olarak yakıştığı zaman. Ya ona bakarsan Kadir İnanır'la Türkan Şoray hayatı boyunca dediler ki aşk yaşadılar falan. Türkan Hanım'ın çok uzun bir birlikteliği vardı biliyorsunuz. Kadir İnanır Canan Yaka'yla zaten evliydi, beraberdi. Yani ama filmlerde bunlar tabii iyi oyuncular oldukları için bir şekilde iki kişiyi birbirine yakıştırdıkları zaman onun öbürkünü etmiyorlar.
Kabul etmiyor. Etmiyor.
Etmiyorlar.
Kendi adıma şöyle bir şey söyleyeceğim. Daha önce de çok söyledim. Ben daha hiç televizyonda değilken, yani daha Gupse ile Barış milattan önce yani. <laughs> Gupse ile Barış ilk birlikte olduklarında fiziksel olarak yakıştırmamıştım. Bunu hiçbir yerde yüksek sesle söylemedim. Hiçbir yerde hakaret etmedim. Fakat Gupse'yi tanıdıkça, ekranda izledikçe ben Gupse'nin Barış'a fazla olduğunu düşünmeye başladım.
Ya işte bu çok önemli.
Yani fiziksel olarak hiçbir özelliği yok yani artık yani benim için. Yakışıklıymış, çirkinmiş Gupse nasıl kaliteli duruyor, nasıl karakterli duruyor.
Şimdi Gupse katan bir kız. Yani ilişkide sadece birbirini sevmek yeterli değil o ilişkide. Ona Barış'a çok şeyler kattığını düşünüyorum yani.
Çekip çevirme işi ben çok yakıştırıyorum kadına.
Yani zaten mesleki açıdan yazan bir kız, çevresi olan bir kız, beyni olan bir kız, ayrıca da başarmış bir kız.
Son derece çalışkan. Evet.
Yani Gupse'nin kusura bakma, Barış'ı da çok seviyorum, yanlış anlamasın.
Evet.
Ama yani Barış'tan çok daha fazla birilerine de olabilir yani hani <laughs> isterse.
Tam da aynı yerdeyiz şu an. Birkaç gömlek. Tabii. Neyse Barış'ı da seviyoruz ama Çağatay'la Duygu'ya hep aynı şey yaşandı.
Ama Barış'ı da seviyoruz.
Şimdi o kadar büyük kötü şeyler söyleniyor ki ve bunların hiçbirini silmiyor. Kadının sessizliği ya da silmemesinin nedeni ne olabilir? Al Çağatay bak başıma bunları sen açtın gör mü? Yoksa umursamıyorum mu? Bilmiyorum ama mesela bu eski bir foto değil, yeni değil. Çağatay mecbur olmadığı sürece beraber foto çektireceğini zannetmiyorum zaten. Asker arkadaşı gibi gezdirir zaten ancak yanında diyor kızı diyor.
<laughs> Çok ayıp ya. Yazık ya. Peki onlar çok birlikteliklerini böyle herkes önünde yaşamıyorlar sanıyorum, değil mi? Ben onları çok görmedim.
Yani teknelerde görüntüler verdiler ama tabii çok göz önünde değiller. Doğru söylüyorsun. Çok kıskanç, fesat bir insansın. Bu fotoyu neden attığın çok belli. Çok aciz bir insansın. Bir de Çağatay'ın kolunu koymuş. İğrenç varlık.
<laughs> Şimdi bu Çağatay'ın yalnız şimdi Çağatay'ın <laughs> çünkü o teenage grup ya onlar gerçekten aşık oluyorlar ve başkasını da istemiyorlar.
O fotoğraf ne ki?
O da olabilir yani. Onların hani bir fanlığı farklı oluyor yani. Çağatay da çok yakışıklı bir çocuk ya. Yani
Yani çok yakışıklı da tamam da yani.
çok yakışıklı yani tam o teenage'lerin çok sevebileceği bir tip yani.
Ama işte yakışıklılık bir sivilceye bakar.
Ama
Bak 100 kilo oldu. Pardon sizin yüzünüz niye böyle büyük at gibi diyor.
eyvah <laughs> yanlış.
Çağatay'ın fanları zaten ben bıkmışım yani onlardan bıkmışım artık.
Neden? Ama ben Çağatay kötü.
Hiç laf söyletmiyorlar arkadaşlar. Tamam da bu kadar da bir insanın bir kadının üzerine gidilmez ki. At gibisin.
Yo, orada ayıp ediyorsunuz.
Bak at gibisin Çağatay mı senin burnuna yumruk attı?
Evet.
Yani yakışıklılık nedir ya? Yakışıklı bir hastalık verir, Allah korusun. Allah yani ne o? Hani o bir şey kullanıyorsun da çok kilo alıyorsun ya.
Kortizon.
Ha, Allah korusun kortizon kullandın, kilo aldın. Ki bana göre kilolu insan ben çok severim. Kilolu adam daha çok severim yani zayıf adamdan. Ne olacak? Ya mesela Duygu böyle şey gibi, manken gibi yanında kalır. O zaman ne olacak mesela?
Yani siz hep kendinizi şöyle düşünün. Ne kadar kızı sevseniz de sevmeseniz de arkadaşlar, sizi de başkası yarın birisini sevseniz onun yanında rencide etse sizi çok üzülürsünüz. Yani o yüzden yapmayın gerçekten. Yani o Çağatay'ın seçimi, yani kız onu zorla yapışıp onunla beraber olmuyor ki. Çağatay yani seçmiş onunla beraber oluyor.
Bravo.
O zaman Çağatay'a kin kussun yani. <laughs> Yani kızın ne kabahati var onu anlamadım.
Allah çirkin şansı versin. Allah aşkına Çağatay Ulusoy sevgilisine bakın ya diyor bir takipçi. Ve söyleyenlerin hepsi de kadın. Eda Kalkavan da diyor ki sevgilin seni niye takip etmiyor acaba? Ve fotoğraflarını niye beğenmiyor? Kız sen kim, Serenay kim diyor. Bak kıyaslı.
Ha. Şimdi tabii ki Serenay'la bu yapmış oldukları dizi çok tutmuştu o zaman ve onlar bir aşkla yaşıyorlardı ve o zaman çok yakıştırdılar. O yüzden de hani yapıyorlar yani. Sonuçta Serenay'ı sevenler ama Serenay da Cem Yılmaz'la beraber arkadaşlar artık yani bayağı bir hani ha, ona da yazıyorlar.
Ya ona da zaten yapılmadık kalmadı biliyorsun. Biliyorsun geçen hafta hatırlar mısın? Çağatay'la Taner Ölmez'i bir yere koyduk. Gerçek sevgililerini bir yere koyduk. Sosyal medya bunu yaptı. Yani biz sosyal medyada hiç kimseyi memnun edemeyeceğiz. Bu belli.
Ama dünya sosyal medyayı bırak. Sen hayatta mutlu olmak istiyorsan ya sen mutlu olacaksın ya da başkalarını mutlu edeceksin.
Hı hı.
Buna karar vermen gerekiyor. Yani şimdi herkesi mutlu edebilme şansın yok bir kararı verirken.
Yok. Yok.
Ya diyeceksin ki bunlar etrafımdakilerin kararlarına göre yaşayayım ya da kendi kararımla ben mutlu olayım. Yani hem ben mutlu olayım hem herkes mutlu olsun diye bir şey yok. Hayatta da yok yani.
Çok zor değil mi?
Tabii. O yüzden de insan kendisi bir kerelik bu hayata geldiği için kendi kararı, kendi mutluluğu neyse onu seçecek yani. Hani sizler buna mutlu da olsanız, mutsuz da olsanız bunun şeyi bu. Yani gidişatı bu. Olması gerekeni bu, doğası bu yani.
Duygu Sarışın'a yapılan bu hakaretleri hiç hiç doğru bulmuyorum.
Peki niye takip etmiyor acaba? Yani.
Gerçekten şöyle, onlar sürekli ayrılıp barışıyorlar. Ayrılıp barışıyorlar. Öyle ilişkiler vardır dinamikli.
Hmm.
Hani çok güzeldir o ilişkiler.
Hmm.
Hani ayrıl barış, ayrıl barış, bir türlü bir şey olmaz. Bence o ritmi magazin muhabirlerine evet belli etmesinler diye Çağatay bunu tercih etmiyor.
Anlamasınlar diye. Hmm.
Ve soru sorduklarında da hep kaçıyorlar. Zaten Çağatay'ı gören hak getire, yani hiç göremiyoruz da. Yine Duygu'yu arada birkaç davette görüyoruz.
Hmm.
Hiç özel hayatıyla ilgili konuşmuyor.
Belki birlikte de değildirler şu anda.
İşte o kadar büyük bir soru işareti var ki. Mesela bunu silmemesi de tuhaf. Mesela birlikte değilsem sevgilisi değilim derim. Niye bu kadar hakareti yiyeyim ya?
Çünkü yarın öbür gün Barışabilirler.
Ne Birden barış.
O ayrılık. Ya bunu aslında herkes yapabilir. Bak hepimiz de hiç kimse aile içerisinde olan bir kavgayı ve şeyi yürütmek istediği sürece yürütmek, annelerimize bile söylemeyiz yani. Annem iyi misin kızım der. Çok iyiyim annem, her şey yolunda derim. Arkadaşım iyi misin der. Nasıl, her şey yolunda. Anlatmak istemeyiz aslında, kapamak isteriz, üstünü örtmek isteriz. Aslında bu çok olağan bir şeydir. Niye ben şimdi evimin içerisinde olan bir şeyi çok anormal bir şey olmadığı sürece, şiddet görmediysem, o olmadıysa, bu olmadıysa, şimdi kocamı da seviyorsam veyahut da sevgilimi de seviyorsam herkese bu anlaşmazlığı göstermek istemezsin. Hiç kimse istemez. Dolayısıyla bu da kız da istemiyor olabilir yani. Ama Çağatay zirveye oynayan bir çocuk.
Çağatay da.
Yani o yüzden de bir kişiye hani şu an için yaş itibariyle de Kıvanç ondan daha büyük değil mi?
Tabii o onların üç devresi büyük yani.
Yani değil mi? Şimdi daha o süreçte değil. Yani bir çok ciddi birisine kalabilecek bir süreçte değil.
Çok yakınlar biliyor musun ama?
Kıvanç mı?
Dördü çok yakınlar. Tekne gezileri, yaşam tarzları, o doğayı seviyor ya. Hepsi dördü falan çok yakınlar. O ailece görüşüyorlar.
Ama işte demek ki ama o kafada değil demek ki çocuk. Gerçi kendinden çok bir 10 yaş falan büyük birisinde çok büyük bir aşk yaşadığı bir yapımcıyla. Kimse bilmiyor. Yani bilmiyorum, sen biliyor musun?
Menajeriyle mi?
Efendim?
Menajeri olan.
Yok yok değil. Ondan önce kendinden 10-12 yaş büyük bir kadına çok aşıktı ve çok seviyordu.
Yapımcı kadına.
Evet. Ve ondan ayrıldı. Onunla da uzun süre ilişkisi oldu ve onunla beraberken de hiç kimseye bakmadı, aldatmadı falan. Dolayısıyla yani belli de olmaz. Şimdi bazı kadın gelir iz bırakır, bazı kadın gelir iz bırakmaz.
Vay.
Yani ve erkek için de aynı şey geçerli. Hani hiçbir şey söyleyemeyiz. Ama sanki biraz ciddiyet için, büyük kararlar için, evlilik için falan Çağatay için erken bir süreç bence. Bence o da bir ilişkiyi bir noktaya götürmüyor. Yani o yüzden de kızlar bundan rahatsız. Emin değiller konumlarından yani.
Rahatsız olabilir. Neredeyiz? Biz en çok sevdiğim konu soru. Biz şimdi ne olduk?
Ama işte bu bak aslında biz kadınlarda şöyle bir endişe var.
<laughs>
Hani bu işi evliliğe götürmeye çalışıyoruz ya devamlı. Hani bir ciddi tabii bir amacı olmalı da bir ilişkinin sonuçta, amaçsız da bir şey değil.
Evet. Evet.
Ama zannetmesinler ki evlilik de garanti. <laughs> Yani hiçbir şeyin garantisi yok şu anda.
Vallahi adamın zihniyeti bozuksa hiçbir şeyin garantisi yok.
Evet yani sevgiliyken de yok, evliyken de yok yani hamuru iyi olmadıktan sonra.
Evet. Kadının da öyle ama hep de adam değil de hep herkes için.
Herkes için. O yüzden anı yaşamak da çok önemli.
Şimdi
Onu anlatmaya çalışıyorum.
mutlu olmak lazım değil mi?
Yani illa sona gitmek için uğraşmak yerine o günkü şartlarda mutlu olmaya bakmak da çok önemli artık.
Kurdun kurdun. En sağlıklısı aslında anı yaşamak.